Ben size maske vereyim isterseniz. Bakın bu maskeler trafikte, trafikte hareket bir hareketine bakar kampanyasının maskeleri. Bunları da aracınıza yapıştırırsanız telefon, telefon ve emniyet kemeri kullanımı ile ilgili. Bunlar bizim hediyelerimiz. Bu düdükleri niçin kullanacağız biliyor musunuz? Şimdi eğer babanız emniyet kemerini çözerse, eğer yolda trafik kurallarına uymazsa, eğer e, hız yaparsa, eğer bir trafik kuralı ihmal ederse siz bu düdüklü çalarak ona baba trafik kurallarına uy diyeceksiniz.
Baba em, trafik kula, kurallarına uymazsa bu düdüğü hemen çalarım.
Çal. Çal bakalım bir de. Bu düdükle ne yapacağımızı söyleyeyim sana. Eğer baban, annen veya arabada yolculuk yaptığın bir kişiye trafik kurallarına sürücü eğer uymazsa bu düdüğü çalarak gör, tespit ettiğin kural ihlalini hemen kendisine hatırlatacaksın ve trafik kurallarına davet edeceksin. Yani bizim için gönüllü trafik polisi yapacaksın. Yapar mısın? O zaman bir düdüğü öttürür müsün? Duyalım hep beraber. Türkiye'de eş zamanlı yürütülen bir kampanyanın Bilecik'te, Bilecik ayağında birlikte vatandaşlarımıza trafik kurallarına uyma, emniyet kemeri uygulaması konusunu beraber icra ettik. Bu vesileyle ben de sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum ki trafikte kurallara uymak hayatımızı kurtarır. Dolayısıyla hayat trafikte bir hareketimize bakar. Geçtiğimiz günlerde videoyla da sosyal medya aracılığıyla seslendiğimiz gibi emniyet kemeri takmak özellikle yaralamalı kazalarda yüzde altmış beş oranında, yüzde altmışın üzerinde e, ölüm riskini azaltmaktadır. Özellikle sabahleyin e, mesai saatinin başladığı ve akşam okul çıkışı mesai saati bitimindeki trafik yoğunluğunu, şehir içi trafik yoğunluğunu azaltmak, trafikteki bekleme sürelerini azaltmak için ekiplerimiz e, canı yürekten gayretli bir şekilde çalışıyorlar. Vatandaşlarımız onlara da yardımcı olurlarsa çok memnun oluruz. Bizim e, ana caddesinde zaman zaman çift yönlü park yapan vatandaşlarımız oluyor. Bunların da e, kaldırılması konusunda gayretli çalışmalar devam ediyor. Biz, ben buradan sizlerin aracılığıyla şunu ifade etmek isterim ki bu e, şehir meydanındaki çift yönlü trafiklere müsaade etmeyeceğiz bundan sonra. E, bundan önce de müdahale ettiğimiz gibi e, daha dikkatli olacağız.
Onlar da yürümek için şurayı bekliyorum. Değişik. Belediye olarak söyleyecek.
Çal.
Tek şeride düşüyor. Bekle bekle yavaş yavaş.
Ne yapmak lazım?
Burayı efendim tıraşlamamız lazım.
Tamam. Şu, şurayı şöyle
Evet.
Dönecekler için cep sayın valim.
şöyle dönmek için şöyle içeriye şöyle cep cep yapmak lazım.
Zaten şeyi anladığınız zaman doğal olarak çıkacak sayın valim.